Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomun konusu iki bin on model aracımıza, sembol aracımıza bagaj havuzu aldık. E, bu bagaj havuzunu aracımıza yerleştireceğiz. E, merak edenleriniz için, e, varsa merak edenleriniz, bunlar için bu havuzun bagaja tam uyumlu olup olmadığını hem göstermiş olacağız, hem de sizlerin de böyle bir havuza ihtiyacı varsa, e, videomu izleyerek sizler de havuz sipar-, siparişinizi verebilirsiniz. Arkadaşlar, gelen ürünümüz görmüş olduğunuz gibi plastik bir malzeme. iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında üretilen sembol araçlar için aldık biz bu ürünü. Ürün bu şekilde kargodan geliyor. Bakın, ürünün kıvrımlarını göstereyim. Çoğu kişinin tereddüt ettiği konu bu. Vereceğim sipariş, e, aracıma uygun mu değil mi diye çok tereddüt edenler var. Arkadaşlar, şu kenar kıvrım kısımlarını eğer internet üzerinden alırken aracınızın bagajındaki kıvrımlarına uyumlu olduğunu düşünüyorsanız siparişini gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Islak, kuru her türlü kirden, tozdan, çamurdan, e, koruyacak ve kollayacaktır. Çok uzatmaya gerek yok. Direkt yerleştirmeye geçelim. Havuzu böyle tutup araca geçiriyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, iki bin sekiz iki bin on iki yılları arası Clio Renault Clio Symbol aracımıza tam uyum sağladı her bir kenar ve köşesiyle bakın. Ee, o yüzden bu videoyu sizlere çekiyorum. Videomu izleyip bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.